Arkadaşlar, bu videomda sizlere Samsung telefonlarında hızlı şarj ayarları nasıl aktif edilir onu göstereceğim. Öncelikli olarak arkadaşlar, telefonunuzun hızlı şarjı desteklemesi gerekiyor. Telefonunuzla ilgili hızlı şarj desteği var mı yok mu internetten araştırabilirsiniz. Buradan pil kısmına giriyoruz. Buradan şarj etme ayarlarına giriyoruz. Buradan hızlı şarjı aktif edip hızlı şarj özelliğini kullanabiliriz. Bu özelliği kullanabilmemiz için telefonumuzun bunu desteklemesi gerekiyor. Dediğim gibi buna internetten bakabilirsiniz. Aynı şekilde şarj aletimizin de hızlı şarjı destekliyor olması gerekiyor. Ve şarj aletiyle kablosunun orijinal hasarsız olması gerekiyor. Bu şekilde hızlı şarj özelliğini kullanabilirsiniz. Bunlardan biri eksik olursa hızlı şarj özelliğini kullanamazsınız.